Biz insanları ibadet etmekten, dua etmekten alıkoyuyor muyuz? Bazı kardeşler şu rivayet hakkında Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Yani Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize bereketli eyle ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Rivayeti hakkında diyorlar ki bu duayı yapmamızdaki sakınca nedir? Yani neden her sene Müslümanları bu duadan sakındırıyorsunuz? İnsanları ibadet etmekten alıkoyuyorsunuz. Subhanallah. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selamın en faziletlisi, hidayet önderi Resulüne, onun ailesine, ashabına ve kıyamete kadar onun hidayetine tabi olanların üzerine olsun. Bundan sonra değerli kardeşlerim, biz hiç kimseyi ibadet etmekten sakındırmıyoruz. Asla alıkoymuyoruz. Bunun aksine Allah'a onun bizden istediği gibi ibadet edilmesine davet ediyoruz. Onun razı olacağı bir ibadet. Bu zikredilen rivayete gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nispeti sahih olmamasıyla beraber münkerdir. Hadis ehli muhaddisler bu rivayetin münker olduğunu beyan etmiştir. İnsanların bunu bir sünnet olarak telakki etmesi sebebiyle bundan sakındırıp sahih olmadığını söylüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Kim benim adıma kasıtlı bir şekilde yalan söylerse cehennemdeki yerine hazır olsun. Hani bir kimseye bu rivayetin veyahut zayıf, uydurma gibi bir rivayetin ulaşması, onun da uydurma ve zayıf olduğu haberi ulaşmasına rağmen bunu sünnet olarak insanlara aktarması cürüm olarak kendisine yeter. Bundan Allah'a sığınırız. İnsanların Allah'tan kendilerini salih amel işleyecekleri bir mekana veyahut bir zamana ulaştırmasını istemeleri salih amelin ta kendisidir. Mesela bir insanın Allah'ın kendisini hac etmesi için o zamana, o mekana ulaştırmasını istemesi veyahut kılacağı bir namazın vaktini bekleyerek Allah'tan kendisini o namaz vaktine ulaştırmasını istemesi veyahut işte salih amel işleyeceği bir yolda o yolun tamamlanmasını istemesi ve benzeri gibi. Bunu zaten biz yapıyoruz. Devamlı dua ediyoruz. Bu Ramazan ayı içinde geçerlidir. Allah'ım bizleri Ramazan'a ulaştır diye çokça dua ediyoruz zaten. Ancak bizim karşı olduğumuz şey bu rivayetin sahih olmamasıyla beraber münker olması ve sünnet olarak insanlar tarafından telakki edilmesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Allah'ın hataları silmeye ve dereceleri yükseltmeye vesile kıldığı şeyleri sizlere haber vereyim mi? Sahabeye soruyor.
Sahabe ne diyecek bunun üzerine? Tabii ki ey Allah'ın Resulü, bilakis haber ver. Yani sabırsızlanıyorlar hatta. Öyle şey işittiklerinde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine şöyle saydı. Zahmetine rağmen abdest almak, bir namazdan sonra diğer namazı beklemek, işte bu ribattır, işte bu ribattır, işte bu ribattır. 3 kere tekrar ediyor. Bu rivayeti de Müslim sahihinde çıkardı. Selefi salihin ise Allah onlardan razı olsun kendilerinden şu nakledildi. Kâne selefu salih yes'elûnallâhe sittete eşhur en yubelligahum şehra Ramazan. Selefi salihin Allah onlardan razı olsun, Allah'ın kendilerini Ramazan ayına ulaştırması için 6 ay boyunca dua ederlerdi. Sırf Allah'ın kendilerini Ramazan ayına ulaştırması için. فَاِذَا بَلَّغَهُمْ اِيَّاهُ وَصَامُوا وَقَامُوا. Allah Tebareke ve Teala onları Ramazan ayına ulaştırdığında onlar da bu ayı oruçla, namazla geçirdiklerinde ise artık يَسْأَلُونَهُ سِتَّةَ أَشْهُرْ اَنْ يَتَقَبَّلَهُ مِنْهُمْ. Artık Allah'tan Ramazan ayında işledikleri salih, hayır amelleri kendilerinden kabul etmesi için 6 ay boyunca da dua ederlerdi. Yani Ramazan'a ulaşmak için 6 ay boyunca dua etmek, Ramazan ayını ibadetle geçirdikten sonra bitince 6 ay boyunca da o Ramazan ayında işledikleri hayırları, salih amelleri Allah'ın kendilerinden kabul etmesi için dua ederlerdi. Yani sözün özü şu kardeşlerim. Biz insanların hayra ve salih amele ulaşmaları için ettikleri duaya karşı değiliz. Bunun aksine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin adına dolaşan haberin münker ve sünnet edilmesine karşıyız. Bizim karşı olduğumuz şey bu. Allah Tebareke ve Teala bizleri kitap, sünnet ve bu ikisine muvafık salih ameller işlemekle yüceltsin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.